Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İlker'le dört versus iki geliyoruz arkadaşlar. Zaten videonun adını da görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Arkadaşlar yüz abonede kanal şarkısı gelecektir arkadaşlar. Bu arada bu hafta sonunda oda kartı verirse Factory'e tamamen nasıl çıkıldığını göstereceğiz arkadaşlar planörle. Planörsüz pardon. Planörsüz bildiğin gardiyanla çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz L G S'ye girdik. Yani dua edin yani inşallah yüksek puan alırız. Alırsak video çekmeye devam edeceğiz. Eğer alamazsak kötü olacak. Neymiş? Çizil. Aha. Ekran çizildi ya. Ne yazayım? Bak ekran çizildi. Sil. Sil. Neyse uğraşmayalım. Çık. Evet arkadaşlar lobiye girdi. Yani. Ooo. Tamam. Bir dakika. Nerede değil? Arkadaşlar bugün de canlı yayın gelecek. Hatta bu canlı yayın gibi düşünün arkadaşlar buna. Canlı yayına yani YouTube'dan gel gelecekler arkadaşlar. Ya bugün ya yarın gelebilir. Evet arkadaşlar geldi. dört versus iki girdik. Evet. Arkadaşlar bu arada pusu pusu oynayacağız. Şimdi dört versus iki girdik. Böyle eksi eksi eksi.
Dünya
Hop sıfıra gidelim.
Ben buraya gelip bakın.
Anladım. Arkadaşlar biz önce loot yapıp yani iyi, iyi silahlarımızı bulup öyle adamları bularsak daha iyi olur arkadaşlar. Bu bilimsel bir gerçek. Hakikaten bilimsel bir gerçek oldu. Yani ben bir pasını bulayım. Ekran fotoğrafından gördüğünüz gibi arkadaşlar. O, o silahtan bulayım. Bak. Tamam.
Tamam, tamam. Arkadaşlar biliyorum bu arada çok video gelmedi. Çünkü L G S çalışıyorduk arkadaşlar. İnşallah L G S'den çıkarız. Evet. Uuu, Zeus müzik işareti senin şimdi. Bak, Abi gitsene, açıyorum geri geliyor. Abi git. Bir kağıdı sallıyor. Arkadaşlar bu arada da şey dereceli şey gelmiş, site gelmiş. Bir kere gireyim dedim, adam bana çıkıyor, ben spreye duvara boyuyorum. Adam diyor bu neyin kafası diyor. Ne? Arkadaşlar artık L G S girdi. Aaa, yaylana yaylana yatacağım. Eski bir küçük geçiyor. Ama çıkıyoruz. Hmm. Arkadaşlar ilk kere yanında da ses çıkarmıyor.
Kadem
Abi bir sürü efendi yaptım. Tamam. Ne yapayım? Kızıyor arkadaşlar. Uuu, sesi çıkartmaya başladı. Ben de şuraya bakayım abi. Benim silahlarım yok. Ben geri döndüm. Hmm, aa. Git. Git. Hoppa. Arkadaşlar en büyük pompalı silahı üç yüz kilometre öteden alır. Kanalı sekiz iyi olmuş bu ha. Ben bari kullanırım. Ben adamı, adamı kendisi kendisi. Silah vereceğim. Alırım. Ya spas dediydim. Bu zaman Mor spası bulardı. Ay.
Ona göre de arkadaşlar şey çekeceğim. Devam edelim. O niye ben böyle dümdüzlüyor?
Bazen çekiyorum.
Ben aldım. Arkadaşlar bizim birlikte T C diye biri var. Ona M P beyaz olan çıkmış. Şarjı olan sadece. O çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Ben çıkartmıyorum abi. Üç gün için. İlk önce bakayım. Arkadaşlar kasa açılımı gelecek mi? Kasa açılımı gelecek arkadaşlar. Benim şu an silahlı otomatta Lakin doksan dokuz. Silahlı otomatta yetmiş, seksenlerde seksen altı. Öyle bir şey seksenlerde. Arkadaşlar V S S'te bir tane özellik keşfettim. Adama sıkıyorsun bir tane özel gücüyle beraber. Adama sıkıyorsun, o sıkmaya devam ediyor. Yani arbaletle sıkıyorsun beş, beş, ay orada yedi, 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 beş, beş, yedi. Öyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Zeus müzik şarkısı bayağı bir şey aldı yani. Ama arkadaşlar bütün silah desenlerim var. Sadece A K yok. M P yok, M altmış üç. M G L yüz kırk bile bomba atarım ben. O, o bile var. Onun deseni bile var. Bomba atarım. Ondan olacağını bir M P kırk, A K, M altmış olsun yani. En kötü şeyler var, en iyi şeyler yok. Yani ben de her oyunda M G L yüz kırk koyuyorum değil mi? Hakikaten ben M G L yüz kırk'ı bir ara şey para yükleme veriyordu. Ama şey, şey. Bu reset. Reset torbası var buraya getirdim. M yüz dört var. Arkadaşlar bilmiyorum yani video çekerek sizi eğlendiriyor muyum, iyi miyim, kötü miyim diye. Bazen kendime soruyorum. Ama cevap alamıyorum. Çünkü kime soruyorum, kendime soruyorum. Geleyim bir. Bir ama benim tabii biri. Aa M yüz dört var yine. Ya ben niye yok ki bu boş? Arkadaşlar ben de hem video çekilirken hem video çekilirken hem oyun oynarken arkası biraz kasıyor.
Gel gel. Ay dört beş tek mi doldurdum? Evet tamam onunla çatışıyorsa sıkıntı ki. Akbaba gibiyiz arkadaşlar. Evet. M G, M G. Ben kaçıyorum. Dalma dalma. Ben de kasıyor birazcık. Çünkü aa abo. Anam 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 anam. Aha. Kim? Aha kimin çalıyor lan? Kim bayıldıysa bunu helal. Evet arkadaşlar geldik. Ya bir anda video kapandı. Bir kere almıştım arkadaşlar. Orada bir kere almıyorum ama belki ben dedim. Gel lan gel buraya gelme. Sen gelme. Görme ben sıkıyorum valla. Anam bu. Öldüm aha. Bu arkadaş. Geç şuraya geç şuraya geç şuraya geç. Kulede kulede gitme. Kule baskını hiç sevmiyorum ben. Ama basmayı da seviyorum. Baskını seviyorum. Lan gitme gitme lan gitme lan. Adam sıkıyor sana. Adamlar pro arkadaşlar. M dört abi toprağı var. Ta buradan geliyor. Anam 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 anam. Görmedim ya. Aa, direkt kapattı. Aa şuymuş. Şurada da bir varmış arkadaşlar. Ağacı arkasında. Değil değil. Bu ne bitti? Kapatmış hem de tabii. Ben dedim arkadaşlar. Ne kapattı dedim. Aa iki kişi kapattı olmuş. İzleyelim. Klas kaç? Var kaç? Sen niye üç tane kullanıyorsun lan? Evet. İzleyelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar iyi. Ben sustum.
Güzel. Niye oraya çıktın oradan atladın? Amacın ne? Senin fantezin oraya çıkıp oradan atlamak mı? Yeleğini attı, kaskını attı ya. Bir bu eksikler. Takım V S'ye giriyoruz ve sen burada hareket yapıyorsun. Oldu mu geçmiyor? Şimdi yara çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben de aha spas. Aa o da bulundu, bulundu. Aa ilk spas aldıysa tamam. Videonun resmi başarılı tamamlandı. Arkadaşlar şimdi size elle yaptığım göstereceğim. Nerede lan? Buradan. Arkadaşlar artık zor oldu. Arkadaşlar artık bunu video çekmek istiyorum da bunu daha bağlayamadım. Böyle A dört T diye bir şey. Heh. Bir yerinde, bir yerinde. Ya baksana özürlü gibi duruyor. Heh. Böyle. Sen baksana bir durmuyor. Heh. Dur. Heh. Evet, şöyle, heh. Heh, bu arkadaşlar böyle bir şey. İki gözlü oldu. Kingsiz değil. Dört kişiden şu anda bunlar. Kim aldı? Evet. Öyle bahse varım her türlü ölür. Bak yedili çıktı la. Öldü. Oha. Buymuş arkadaşlar. Gidecek. Adam adamı sembol etmiş ama ne koymuş ya. Evet arkadaşlar. Beşinci olmuşuz arkadaşlar. Ben bir kişi okumuşum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bence bununla video gelecek. Selam abi. Selam abiler. Bununla video gelecek işte. Evde kalan biz de kalalım arkadaşlar. Anladın mı? Ha dur tekrar bir tane hadi. Olmadı. Bir, iki, üç. Ve bay bay.